Merhabalar çocuklar. Sizlerle birlikte dünyamızın şeklinin yuvarlak olduğunu, yani küreye benzediğini öğrenmiştik. Şimdi ise dünyamızın katmanlarına geçiyoruz. Bakalım dünyamızın katmanları nelermiş? Çocuklar, şekilde de gördüğünüz gibi bizler dünyanın üzerindeki karaları yeşil renkle ifade ederiz. Denizleri ise mavi renkle ifade ederiz. Çocuklar, bir de bizim görmediğimiz fakat hissettiğimiz, soluk alıp vermemize, yani nefes alıp vermemize yarayan dünyamızın dış tabakasını oluşturan atmosfer dediğimiz bir katmanımız daha var. Çocuklar, içerisinde yani üstünde biz insanların yaşadığı ya da hayvanların, karada yaşayan hayvanların olduğu katmana biz taş küre adını veriyoruz. Diğer bir ismi taş küre olacak. İçerisinde deniz canlılarının yaşadığı şu maviyle gösterdiğimiz kısımlar olan denizlerin ise diğer bir adı su küre olacak. Atmosferin de başka bir ismi var. Bu da atmosferin diğer adı olan hava küre olacak. Çocuklar, dünyamızın şeklini ayrıntılı bir şekilde bak bakalım. Yeşiller mi daha fazla yoksa maviler mi daha fazla? Evet, maviler daha fazla. Yani buradan çıkaracağım sonuç ne? Dünya üzerinde denizler karalardan daha fazla yer kaplar. Yanda da görüyorsunuz. Dünyamızın %71'ini denizler, %29'unu ise karalar oluşturuyormuş. Bunlar bizim görebildiğimiz ya da hissedebildiğimiz katmanları. Atmosfer yani hava küre, karalar taş küre, denizler ise su küre dediğimiz katmanları. Çocuklar, bir de bizim üstünde yaşadığımız yer kabuğu dediğimiz yer kabuğu her yerde aynı kalınlıkta değildir. Şekli görüyorsunuz. Karamız var, denizimiz var. Çocuklar, denizin altında yer kabuğu yok mu? Evet var. Denizin altında da kumlar var, öyle değil mi? Bir yer kabuğu var aşağıya doğru inen. Çocuklar, sizce yer kabuğunun kalınlığı denizlerde mi daha fazla yoksa karalarda mı daha fazla? Bak bakalım, oklarla gösterdim. Şekilden de anlayacağın üzere yer kabuğunun kalınlığı her yerde aynı değildir. Dağların olduğu yerde, yani karaların olduğu yerde daha kalın, deniz ve göllerin olduğu yerde ise daha incedir.
Şu karanın olduğu iki yeri karşılaştır bakalım. Yer kabuğunun kalınlığı burada mı daha fazla, burada mı daha fazla? Evet, alçakta olan yere göre şu dağın tepesi dersek eğer burada yer kabuğunun kalınlığı daha fazla. O halde tekrar edelim. Yer kabuğunun kalınlığı her yerde aynı değilmiş. Dağların olduğu yerde daha kalın, deniz veya göllerin olduğu yerde daha inceymiş. Bu sorular da oldukça sık karşınıza çıkacak. Çocuklar, bunlar bizim yani hava küre, su küre ya da taş küre gözlemleyebildiğimiz, hissedebildiğimiz katmanlardı. Fakat bir de bizim yer kabuğunun altında dıştan içe doğru göremediğimiz dünyanın başka katmanları daha var. Bunlar nelermiş şimdi onları bir tanıyalım. Çocuklar, üzerinde yaşadığımız yer kabuğu katmanını biliyorsunuz. Yer kabuğundan sonra dıştan içe doğru şöyle 3 katmanımız daha var. Bunlar nelermiş? Yer kabuğunun altında manto dediğimiz bir katmanımız daha var. Mantonun altında dış çekirdek, dış çekirdeğin altında ise yani dünyanın merkezinde ne varmış? İç çekirdek varmış. O halde en içten dışa doğru dünyamızın katmanlarını sayarsak iç çekirdek, dış çekirdek, manto ve yer kabuğu diyebiliriz. Peki bunların özelliklerini kısaca bir söyleyelim. İç çekirdek çocuklar en sıcak olan katmandır. Dünyamızın en merkezinde, en içerisinde bulunan iç çekirdek en sıcak katmandır. Peki iç çekirdeği çepeçevre saran onun dışında dış çekirdek var. Peki dış çekirdeğin özelliği neymiş? Çekirdeğin dış bölümü yarı sıvı durumdaymış. Peki dış çekirdeğin üzerinde manto dediğimiz daha kalın bir katman var. Manto ise yer kabuğunun hemen altındaki katman erimiş kayalardan oluşur çocuklar. En üstte ise yer kabuğu var. Üzerinde yaşadığımız en dıştaki katman olan yer kabuğu. O halde tekrar edelim. Dünyamızın katmanları içten dışa doğru iç çekirdek, dış çekirdek, manto, yer kabuğu. Yer kabuğunun üzerinde karalar var, denizler var ve bir de onu çepeçevre saran, bizim nefes alıp vermemizi sağlayan atmosfer dediğimiz hava küremiz var. Sorularımıza geçelim. Dünyamızdaki deniz, okyanus, göl ve akarsulardan oluşan katman hangisidir demiş.
Su küre, taş küre, hava küre. Bunu zaten biliyoruz. Hava kürenin diğer ismi neydi? Atmosferdi. Nefes alıp vermemizi sağlıyordu. Taş küre neydi? Karalardı, bizim yaşadığımız yerlerdi. Fakat deniz, okyanus, göl yani içerisinde deniz canlılarının yaşadığı katmanımız hangisi? A şıkkı su küre olacak cevap. Diğer sorumuza geçelim. Atmosfer ismini verdiğimiz, fazla yazmışız. Katman hangi katmandır? Su küre, taş küre, hava küre. Atmosferin diğer adı neydi? Hava küreydi. Cevabımız C şıkkı olacak. Diğer sorumuza geçelim. Dünyanın katmanlarının içten dışa doğru sıralanışı hangisinde doğrudur? Dünyamızın en içerisinde ne bulunuyordu? Merkezinde iç çekirdek bulunuyordu. İç çekirdek A ve C şıklarında var. Fakat iç çekirdeğin dışını saran, onun üstündeki katmanımız hangisiydi? Dış çekirdekti. Bu C şıkkında var. Dış çekirdeğin üstünde ne vardı? Manto vardı. En üstte de ne vardı? Yer kabuğu vardı. O halde dünyanın katmanlarının içten dışa doğru sıralanışı hangisinde doğrudur? İç çekirdek, dış çekirdek, manto ve yer kabuğu. Soruda sana dünyanın katmanlarının dıştan içe doğru sıralanışı hangisidir deseydi ne yapacaktın? En dışarıda yer kabuğu, onun altında manto, onun altında dış çekirdek, onun altında iç çekirdek olacaktı cevabın. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın gözümüzle göremediğimiz katmanlarından biridir demiş. Gözümüzle gördüğümüz ya da hissedebildiğimiz katmanlarımız vardı. Hava küre, su küre ve taş küre vardı. Bunları gözlemleyebiliyorduk. Fakat demiş ki gözümüzle göremediğimiz katmanlarından biridir demiş. Hangisi olacak? Dünyamızın yer kabuğunun altındaki manto katmanını bizler gözlemleyemiyoruz. Gözümüzle göremiyoruz. Evet, son sorumuz. Yukarıdaki şekle göre yer kabuğunun en kalın olduğu nokta neresidir demiş. Bakalım. Karalarımız burada, denizimiz burada. Ne demiştik? Yer kabuğunun kalınlığı her yerde aynı değildi. Dağların olduğu yerde daha kalındı, deniz ve göllerin olduğu yerde ise daha inceydi. Bana neyi soruyor? Şekle göre yer kabuğunun en kalın olduğu nokta neresidir diye soruyor. Denizin altında da kum vardı, öyle değil mi? Yani yer kabuğu dediğimiz kısım vardı. Burada daha inceydi. Burada dibe kadar inersek biraz daha kalın. Fakat en kalın olduğu yer neresi? A noktası. O halde yukarıdaki şekle göre yer kabuğunun en kalın olduğu yer karalar olacak. Karada da neresi olacak? En yüksek yerimiz olan A noktası olacak. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın.